Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı İçimizden Biri dizisinin en güzel bölümün ilk bölümün en güzel sahnelerinden olan özel görüntülerden yeni bir videoyla yine sizlerle beraberiz. Oyuncularımızın muhteşem eğlence dolu akşamlarından olan en özel kareleri de sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videoları izleyip kanalıma de destek olmaya devam edersiniz. Bunun için abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.